Ormanın kıyısında çiçeklerle çevrili küçük bir yuva varmış. Bu yuvada bembeyaz tüyleriyle herkesin Pamuk diye çağırdığı minik bir tavşan yaşarmış. Pamuk çok meraklıymış ama bir o kadar da utangaçmış. En büyük hayali ormandaki bahar koşusuna katılıp kendini kanıtlamakmış. Fakat bir sorun varmış. Pamuk çok yavaş koşuyormuş. Arkadaşları dere tepe atlayıp hızla yol alırken o daha nefesini kontrol etmeyi bile zor öğrenmiş. Bazen kendi kendine belki de hızlı koşmak bana göre değilmiş diye düşünüp kulaklarını düşürürmüş. Bir gün yaşlı bilge kaplumbağa Korya, Pamuk'un moralinin bozuk olduğunu fark etmiş. Her şey hızla ilgili değilmiş demiş sakince. Dayanıklılık, düzenli çalışma ve kalpten inanmak. İşte gerçek başarı bunlarmış. Bu sözler Pamuk'un içinde bir ışık yakmış. O günden sonra her sabah gün doğmadan uyanıp küçük egzersizler yapmaya başlamış. Bacaklarını güçlendirmiş, uzun zıplamalar çalışmış, nefesini kontrol etmeyi öğrenmiş. Bazen yoruluyormuş, bazen de pes etmek istiyormuş. Fakat Korya yanında olup onu cesaretlendirmiş. Unutma Pamuk demiş. Bir adım bile ileri gidersen dün olduğundan daha iyiymişsin. Günler ayları kovalamış ve sonunda bahar koşusu gelmiş. Ormanın dört bir yanından hızlı sincaplar, çevik geyikler, kıvrak tilkiler yarış için toplanmış. Pamuk heyecandan titriyormuş. Ama artık eskisi gibi korkmuyormuş. Yarış başlamış. Herkes yıldırım gibi fırlamış. Pamuk ise Korya'nın sözünü hatırlayarak sakin, düzenli adımlarla koşmaya başlamış. Yarış ilerledikçe hızlı koşanların bir kısmı nefes nefese kalmış. Pamuk ise yavaş ama kararlı adımlarla ilerliyormuş. Son düzlüğe gelindiğinde Pamuk yorulan birçok yarışmacıyı geride bırakmış. Küçük kalbi hızla atarken son bir zıplamayla bitiş çizgisini aşmış. Pamuk yarışı üçüncü sırada bitirmiş. Birinci olamamış ama ormandaki herkes onun azmini, cesaretini ve sabrını alkışlamış. Pamuk mutluluktan gözleri parlayarak Korya'ya sarılmış. Başardım demiş nefes nefese. Korya gülümsüyormuş. Asıl başarı pes etmek yerine denemeye devam etmekmiş küçük dostum. Pamuk o günden sonra ormanda azmin tavşanı olarak anılmış ve kendi başarı hikayesi diğer tüm genç hayvanlara ilham olmuş.